Tavuk ciğer pate, Fransız mutfağının en sevilen mezelerinden biridir. Kremsi dokusu, yoğun aroması ve lezzetli baharatlarla birleşen tadıyla, hem kahvaltılarda hem de özel yemeklerde başlangıç olarak servis edilebilir. Genellikle çıtır ekmek dilimleri veya krakerlerle sunulan bu lezzet, hem pratik hazırlanışı hem de ekonomik oluşuyla öne çıkar. Eğer ciğerin kendine has kokusundan dolayı tereddüt ediyorsanız, doğru tekniklerle hazırlanmış bir pate, bu kokuyu baskılayarak sizi şaşırtacak bir lezzet sunacaktır. İşte evde kolayca hazırlayabileceğiniz, yumuşacık kıvamıyla damakları şenlendiren tavuk ciğer pate tarifi. Kökeni Orta Çağ Fransa'sına dayanan bir yiyecek olup, zamanla Avrupa'nın farklı bölgelerine yayılarak çeşitli versiyonları geliştirilmiştir. Tavuk ciğeri kullanarak hazırlanan pate, özellikle Fransız mutfağında popüler olmuş ve birçok farklı baharat ve aromayla çeşitlendirilmiştir. Genellikle özel davetlerde, şarap eşliğinde ya da kahvaltılarda tüketilir. Tavuk ciğer pate için gerekli malzemeler: 250 gram tavuk ciğeri, 1 adet küçük soğan, 2 diş sarımsak, 50 gram tereyağı, pate için, 50 gram tereyağı, üzerine dökmek için, 2 yemek kaşığı krema, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, İsteğe bağlı 2 yemek kaşığı konyak veya beyaz şarap, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı taze kekik veya biberiye, çay kaşığı hardal ve 1 çay kaşığı muskat rendesi. Tavuk ciğerlerini soğuk suyla yıkayın ve süzgece alın. Bir kağıt havlu yardımıyla fazla suyunu alın. Bir tavada 1 yemek kaşığı zeytinyağını ısıtın. Doğranmış soğanları ekleyerek orta ateşte kavurun. Soğanlar yumuşadığında sarımsağı ekleyin ve 1 ila 2 dakika daha soteleyin. Tavaya tavuk ciğerlerini ekleyin ve orta ateşte pişirin. Ciğerlerin dış yüzeyi kahverengileşene kadar, yaklaşık 5 ila 7 dakika boyunca çevirerek pişirin. Ciğerlerin tamamen pişmemesi önemli, çünkü fazla pişirilirse sert ve kuru olabilir. Ciğerler hafifçe renk aldığında tuz, karabiber, kekik, muskat ve hardalı ekleyin. Eğer kullanıyorsanız, konyak veya beyaz şarabı ekleyin ve alkol uçana kadar pişirmeye devam edin. Pişmiş malzemeleri bir mutfak robotuna veya blender'a aktarın. Tereyağını ve kremayı ekleyerek pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekin. Daha kremsi bir kıvam için birkaç yemek kaşığı daha krema ekleyebilirsiniz. Hazırladığınız pateyi küçük cam kavanozlara veya bir servis kabına dökün. Üzerine eritilmiş tereyağı dökerek pürüzsüz bir yüzey elde edin. Buzdolabında en az 2 saat, tercihen bir gece bekletin. Tavuk ciğer pateyi çıtır ekmek dilimleri, krakerler veya baget ekmeği ile servis edebilirsiniz. Yanında karamelize soğan, kornişon turşu veya frenk soğanı gibi garnitürlerle sunarak lezzetini artırabilirsiniz. Kırmızı veya beyaz şarap eşliğinde, özel davet sofralarında da tercih edilebilir. Afiyet olsun.